Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta size iki tane müjdeli çok güzel haberim var arkadaşlar. Hızlıca konuya girelim. Önce birinci müjdemizden başlayalım. Biliyorsunuz sizler için uzun zamandır kendi yeminizi kendiniz yapabilirsiniz diye videolar çekiyorum. Hatta bu kapsamda kanalımda bir oynatma listesi mevcut. Burada koyun yemleri, kuzu yemleri, toklu yemleri, inek yemleri, kanatlı yemleri, önümüzdeki günlerde de besi hayvanları ile alakalı harika yemler ve formüller sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki bunları yapabilmeniz için öncelikle arpa, mısır, kepek gibi, buğday gibi, yulaf gibi, soya fasulyesi küspesi, ayçiçek küspesi, pamuk küspesi ya da pancar posası, mısır sılajı, saman, yonca, yulaf, çayır otu gibi, regras otu gibi bir sürü ham maddeden bahsediyoruz. Bu ham maddelerden bazılarını, hepsini değil tabii ki de, bazılarını bulup hazırladığınızda, bir araya getirdiğinizde harika yemler yapabilirsiniz. Kendi hayvanlarınızı kendi ham maddelerinizde besleyebilirsiniz. En büyük avantajı yeminizin içerisinde ne olduğunu siz biliyor olacaksınız. İstediğiniz enerji düzeyini, istediğiniz protein düzeyini bu sayede sağlayabileceksiniz. Aynı zamanda da bunun en büyük avantajı tabii ki de fiyat ekonomisi olacak arkadaşlar. Siz bunları bulamadığınızda fabrika yemleri kullanıyorsunuz. Çeşitli çeşitli bir sürü yemler var. Tabii ki de fabrikalarda sizler gibi bu ham maddeleri alarak işçilik maliyetleri, çuvallama maliyetleri, pelet yapma maliyetleri ve tabii ki de fabrika karlarını üstüne koyarak sizlere satıyorlar. Dolayısıyla sizin kendi ham maddenizi alarak kendiniz yaptığınız yemlerin maliyetinin daha düşük olması çok doğal. Ama bununla birlikte biz bu karışımları hazırlarken bu karışımların içerisine çeşitli vitamin ve mineraller giriyoruz. Neden vitamin mineral giriyoruz? Biz de bu dünyada yaşıyoruz. Sabah kahvaltı yapıyoruz, öğlen çorba içiyoruz, akşam yemek yiyoruz ama vitamin mineral kullanmıyoruz. Neden peki hayvanlarda vitamin mineral kullanıyoruz? Önce buna bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar doğada yaşayan tüm canlılar vücutlarının ihtiyacı olan şeyi canları çeker. Siz de olur bazen vücudunuzda E vitamini eksilir. Sizin de canınız bir anda balık çekmeye başlar. Siz aslında E vitamini eksildiğini bilmezsiniz. Fakat beyniniz daha önce yemiş olduğu gıdaların hangisinde yüksek miktarda bulunduğunu bilir ve size bunu isteterek bu ihtiyacını karşılamaya çalışır. Hatta bazen şöyle olur. Birkaç gün canınız balık istediğinde bulamazsınız. Ondan sonra üçüncü gün, dördüncü gün birileri size balık koyar önünüze. Siz de dersiniz ki ya birkaç gün önce canım çok istiyordu ama şu an istemiyor. Peki neden böyle oldu? Çünkü siz balığa ulaşamayınca vücudunuz E vitamininin başka bir yoğun olan gıdayı siz gördüğünüz anda onu size yedirttirdi. Örnek bu bir elma olabilir. Aslında çok fazla tüketmediğiniz halde bir anda bir yerde bir elma gördüğünüzde ya bir elma yesem bayağıdır da yemedim dersiniz ve onu yediğiniz anda beyniniz sizin E vitamini ihtiyacınızı karşılar. Bunun gibi demir, çinko, bakır, iyot, A vitamini, B vitamini, C vitamini de aynı şekilde vücudunuz tarafından bu şekilde karşılanmaktadır. Fakat Yoğun spor yapan, olimpiyatlara hazırlanan, maratona hazırlanan ya da ağır spor yapan sporcular tüm bu beslenme diyetlerinin üzerine vitamin mineral takviyeleri alırlar. Çünkü yüksek performans için özel ekstra takviyeler almanız gerekmektedir. Eğer siz de hayvancılık yaptığınızda, örnek verelim koyunculuk yapıyorsanız, koyunlarınızı meraya götürürseniz, koyunlar o zaman ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri bulundukları merada yoğun miktarda bulunan bitkilerden seçe seçe yiyebilir. Çobanlar beni çok iyi anlayacaktır. Bazen koyunlar bazı otları çok fazla yemek istemezken bazı dönemde o yemedikleri otlara özellikle ilgi gösterirler. İşte vücudundaki eksikliğe göre beslenme alışkanlığı oluşur aslında hayvanlarda. Fakat siz hayvanlarınızı meraya çıkarmıyorsanız, büyükbaş süt, besi, kuzu besisi ya da süt koyunculuğu yapıyorsanız o zaman siz hazırlamış olduğunuz rasyonları yediriyorsunuz onlara. Bu rasyonların içerisinde A vitamini, E vitamini, demir, çinko, kalsiyum, molibden gibi herhangi bir vitamin, mineral eksik olursa o zaman hayvanınızda bu eksiklik günden güne arta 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 ilerleyecek ve bu eksikliğin büyüklüğüne göre belki üç ay sonra, belki altı ay sonra, belki bir yıl sonra ciddi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Tüm bunların oluşmaması için vitamin mineral takviyelerinizi yapmanız lazım. Çünkü bizim hayvanlarımız bizler gibi herhangi bir verim elde etmediğimiz canlılar değil. Kuzu üretiyorsak koyunumuz on iki ayda bir değil, on ayda, dokuz ayda, sekiz ayda bir kuzu üretsin diye uğraşıyoruz. Ya da süt koyunculuğu yapıyorsak iki litre değil, iki buçuk, üç litre, dört litre süt almaya çalışıyoruz. Ya da süt hayvancılığı yaptığınızda yirmi beş, otuz, otuz beş litrelere varan süt almak istiyorsunuz. Besi hayvanlarınızda bir buçuk, iki kilo günlük canlı ağırlık artışı hedefliyorsunuz. Eğer böyle yüksek performanslı verimler istiyorsanız o zaman mutlaka ve mutlaka vitamin mineral takviyesi yapmanız lazım. Ama unutulmaması gereken en önemli nokta, bir şeyin eksikliği problem oluşturabileceği gibi fazlalığı da ciddi problemlere sebep olabilmekte. Dolayısıyla hangi vitamin minerali kullanacağız? Bizim hayvanlarımızın eksiği ne? İşte bu çok önemli bir nokta olmuş oluyor aslında arkadaşlar. Unutmayın ki bazı vitamin ve minerallerin fazlalıkları idrar ya da dışkı yoluyla vücuttan atılabiliyor. Fakat bazılarının fazlalıkları çeşitli dokularda birikiyor, atılamıyor. Bu da ileride ciddi problemlere, hatta toksikasyon dediğimiz zehirlenmelere bile sebep olabiliyor. İşte tüm bu sebeplerden dolayı biz aslında yıllardır danışmanlığını yapmış olduğumuz işletmelere, işletmede kullanılan ham maddeler nelerse, arpa yok, mısır var, kepek yok, soya var, ayçiçek yok, pamuk var, yonca vermiyor, regras veriyor. Dolayısıyla bu işletmenin bu gıdalardan almış olduğu bütün vitamin ve mineral düzeylerini hesaplıyoruz.
Eksik olan nelerse bunları içerisine ilave ediyoruz. Tabii ki de bu hayvanların yüksek bir performans verebilmesi için mutlaka sindirim kabiliyetini arttırmak amacıyla içerisine maya, mos, canlı ya da cansız maya, mos gibi bir takım takviyeler de yapıyoruz. Bunun dışında amino asit profilini dengeleyebilmek için çeşitli amino asit takviyeleri de yapabiliyoruz. Ama şunu unutmayın. Sizin için hazırlanmış olan bir vitamin mineralden daha doğrusu olamaz arkadaşlar. Hiçbir zaman için piyasada üretilmiş sabit ürünlerin sizin işletmenize dört dörtlük oturmasını bekleyemezsiniz. İşte biz de bu amaçla tüm danışmanlığını yapmış olduğumuz işletmelere özel formülasyonlar hazırlayıp işletmedeki hayvanın ırkına, büyükbaş mı küçükbaş mı, cinsiyetine, dişi mi erkek mi, üretimine, süt mü et mi göre baz aldığımızda, elindeki ham maddelerden gelen düzeyleri hesapladığımızda eksiği neyse ona göre bir formülasyon hazırlıyorduk. İşte müjdenin bir tanesi şu. Artık siz de kendi işletmenize göre özel vitamin mineralinize sahip olabilirsiniz. Hayvanlarınızın hangi vitamin minerali eksik, hangileri fazla, hayvanlarınızın neye ihtiyacı var? Uzun uzun sağlıklı bir ömür yaşayabilmesi, yüksek verimlere ulaşabilmesi için vitamin, mineral ve mikro besin takviyesinin ne kadar önemli olduğunu sakın ha sakın unutmayın. Siz de hayvanlarınızın ihtiyacı olan vitamin minerali hesaplayıp doğru formülasyonu hayvanlarınızda kullanmak istiyorsanız bizlerle mutlaka iletişime geçin. Bugüne kadar binlerce hayvanda yapmış olduğumuz formülasyonları artık sizler için de hazırlamaya başladık. İstediğiniz kadar, istediğiniz miktarda Türkiye'nin her yerine üretim yapıp sizler için bu ürünleri gönderebilmekteyiz. Ama altının çizilmesi gereken önemli bir nokta var. Bu üretim bandı ve karışım makinaları bir tonluk kapasiteyle, minimum kapasiteyle çalıştığı için sizler için özel bir formül üreteceksek mutlaka siparişinizin yirmi beşer kiloluk çuvallardan minimum kırk tane olması lazım ki aksi takdirde homojen karışımı sağlayamayız. Peki çok az sayıda hayvanınız var. bir iki çuval ya da üç dört çuval ürün almak istiyorsunuz. Bu konuda da kesinlikle sonuna kadar yardımcı oluyoruz. Sizler için hazır üretmiş olduğumuz formülasyonlarda hangisi uygunsa onları da sizlerle buluşturuyoruz arkadaşlar. Bu birinci müjdemizdi. Artık Türkiye'nin her yerinde hayvanlar kendi özel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ne eksik ne fazla. Unutmayın ki azı da zarar olacak, fazlası da zarar olacak. Hiçbir zararı olmazsa ekonominize zarar olacak arkadaşlar. En uygun fiyatlarla harika vitamin mineraller, mikrobesin takviyeleri, mayalar ve çeşitli ihtiyaçlarını karşılayacak her şeyi içine koyduğumuz ürünler sizler için hazır arkadaşlar. Peki ikinci sürprizimiz neydi? Hemen de ondan bahsedelim.
Birçok işletme, birçok yetiştirici diyor ki Yasin Bey, bizim burada soya kullanın diyorsunuz ama biz soyaya bir türlü erişemiyoruz. Bulduğumuz yerde diyor ki bir kamyondan aşağı sipariş verirseniz size getiremeyiz. Ama bir kamyon benim ihtiyacımın çok fazlası. Ya da ayçiçek ya da pamuk kullanmak istiyorsunuz. Fakat bölgenizde ihtiyacınız olan ayçiçek ya da pamuğu bulamıyorsunuz. Aslında mısırı bulmak kolay. Arpayı bulmak kolay, kepeği bulmak kolay. Belki birçok yerde pancar posalarını yaş ya da kuru şekilde bulmak kolay. Saman, yonca, sılaj bulmak kolay. Ama en önemlilerinden bir tanesi protein kaynaklarını bulmak oldukça zor olabiliyor. Bu sebepten dolayı diyorsunuz ki Yasin Bey, biz istediğiniz formülasyonları bir şekilde hazırlayamıyoruz. Hayvanlarımızın ihtiyacı olan ham maddeyi bulamıyoruz. Bizim bölgemizde bulunmuyor ya da az miktarda almamız gerektiği için alamıyoruz. Bize bir yem tavsiye eder misiniz dediniz. Ben de sizler için harika bir şey daha yaptım arkadaşlar. Eğer kendi yeminizi yapamıyorsanız, çeşitli protein kaynaklarına ulaşamıyorsanız, Bodur Yem'in bilgi birikim teknolojisiyle yıllardır hayvan beslemede edindiğimiz bilgi birikim teknolojiyi ve çalışmaları bir araya getirdik. Eğer bana bir yem tavsiye eder misiniz diyorsanız sizlere Bodur Yem'in konsantre yemlerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Birlikte üretimini yaptığımız, birlikte çalışmalarını yaptığımız yüksek sindirilebilirlik değerlerine sahip yoğun miktarda protein muhteviyatı olan konsantre yemlerin ne amaçla kullanıldığını, niçin üretildiğini bir önceki videoda bahsetmiştim. Ama kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar, enerji kaynaklarına ulaşım kolay. Biliyorsunuz ki hayvanları beslemek için öncelikle enerji, protein, su ihtiyacı ve mikrobesin ihtiyacının çok önemli olduğundan birçok defa bahsettik. Suyu zaten önündeki suluklardan hayvanlar ihtiyacı kadar tüketerek karşılıyor. E geriye ne kaldı? Enerji kaldı. Enerji arpa, mısır gibi kolay ulaşılabilir ham maddelerde yoğun miktarda bulunuyor. Fakat kaba yemleri de kolaylıkla bulup karşıladığımızda geriye proteinlerle ilgili ciddi bir açık kalıyor. Ulaşımı zor olabiliyor. Biz de yüksek miktarda fabrika yemleri kullanmayın diye sadece bir, bir buçuk, iki kilolarla bütün beş yüz altı yüz kiloluk hayvanınızın ihtiyacını karşılayabilecek yüksek sindirilebilirlik değerlerine sahip konsantre yemler ürettik arkadaşlar. İçerisinde uzaydan gelen hiçbir ham madde yok. Herkesin bulabileceği soya, pamuk gibi yüksek sindirilebilirlik değerlerine sahip yüksek protein muhteviyatı olan konsantre yemlerimiz var arkadaşlar. Bu yemleri hazırlarken dedik ki bu yemi kullanacak olan arkadaşlar ekstradan bir de mikrobesin takviyeleriyle uğraşmasın. Bu yemi tüketecek olan hayvanın ihtiyacı olan vitamin minerali de bunun içerisine koyduk. Bunları öyle formüle ettik ki arkadaşlar sadece bir buçuk iki kilo kullanmanız bile beş yüz altı yüz kiloluk hayvanlarınızın ihtiyacını karşılamak için oldukça yeterli. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de şu. Biliyorsunuz bazen kapılar açık kalır, hayvanlar dışarı çıkar, yemlere dalar. Allah göstermesin bu yemlerden fazla yiyerek Yem vurması dediğimiz, asidoz dediğimiz olaylara sebep olabilir. Fakat bu yemden ne kadar fazla yerse yesin hayvana zarar verebilecek hiçbir yan etkisinin olmadığı yemler hazırladık. Birçok firma yemlerin içerisinde üre kullanabiliyor. Biz kullanmamayı tercih ettik. Aslında doğru kullanıldığında zararı olmayabilir. Hatta faydası da olabilir. Fakat yanlışlıkla fazla verildiğinde ya da herhangi bir aksaklıktan dolayı homojen karıştırılamadığında hayvanlarda ciddi zararlara, ciddi toksikasyonlara sebep olabilir. O yüzden biz dedik ki bizim ürünümüzün içerisinde şansa yer yok. Üre kullanmayalım. Sağlıklı, doğal, tamamen bitkisel, yüksek sindirilebilirlik oranlarına sahip konsantre yemler kullanalım dedik. Eğer kendi yeminizi yapmak istiyorsanız ihtiyacınız olan vitamin minerali belirtmiş olduğum numaralardan bizleri arayarak Türkiye'nin her yerine ulaşımını sağlayabiliriz. Yok, biz ham maddeleri bulamıyoruz. Biz bir fabrika yemi alsak sanırım daha kolay olacak eğer diyorsanız da o zaman Bodur Yem'le birlikte ürettiğimiz harika konsantre yemlerimizden yüksek sindirilebilirlikli, yüksek proteinli ve başka hiçbir protein kaynağına ihtiyacınız kalmayacak yemlerinizi hazırlayabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda sizler için harika formüller hazırlayacağım. Besi hayvanları için, süt hayvanları için, büyükbaş için, küçükbaş için, hatta ve hatta kanatlılar için harika yemler hazırlayacağım. İsteyen kendi yemini yapabileceği gibi isteyen de yemlerimizle istedikleri karışımı yap- yapıp da besi hayvanlarında çok yüksek kilo performansları, besi sonunda çok ciddi randımanlar alabilecekler. Aynı zamanda süt hayvancılığı yapanlar da istedikleri miktarda sütü hem de yüksek kuru madde değerleriyle, yüksek yağ, yüksek protein oranlarıyla elde edebilecekler arkadaşlar. İsteyenler için mikrobesin takviyelerimiz, isteyenler için de konsantre yemlerimiz sizler için satışta arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine bir çuval dahi olsa gönderme sözü veriyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki videolarda bu yemleri ya da bu vitaminleri kullanan işletmelerdeki performansları ve sonuçları üreticilerle birlikte sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.